Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videonun başlamadığını gördüm de neyse. Bugün sizlerle Roblox'ta <clears throat> süper kahraman tyoconları oynayacağız. Ben Spider-Man'ini seçtim. Spider-Man benim favori favorilerimdendir çünkü. Aa, şurada bir kutu var. Hem de para. Aa, o aldı. Kaç kaç kaç. Bunun silahı milahı vardır. Yani ben şurada bir saklanayım. Oğlum şaka yapıyorum değil mi? Savunmasız olduğum için kaçtım arkadaşlar. Silahım milahım olsa vururum da hem silah kutusu bile düşmedi. Aa, altı yüz param olmuş, haberim yok. Bu da kaç? altı yüz. Seni alayım. Tamam. <coughs> Alayım. Şimdi silah almayacağım. Ama silahlardan önce daha da önemli bir şey var. Duvar. Duvarları iyice kaplamalıyım ki düşmanlar gelmesin. Şimdi en büyük görev duvar. Sonra rahatça çalışabilirim. Aldım. Eh, o neydi ya? Bir dakika arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ben bayağı ilerledim. İşte videoyu duraklattım çünkü çok önemli bir şey oldu da. İşte ben bir, bir bayağı ilerledim. Azıcık para kastım. Bine ulaştım sonunda. Bir de bir silah aldım şöyle. Şöyle bir silah aldım ama ama nerede? Böyle pat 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 pat. Tamam.
Salı çalışıyor, çarşamba.
Çalışmıyordu. Perşembe çalışıyor, cuma çalışmıyordu.
Ne oluyor hem de?
Cumartesi çalışıyor, pazar çalışmıyordu.
Şuna yok, video bitirmeyeceğim.
Ön çalışıyor. Zerrin çalışıyor, yarım.
Atacağım ya.
Yok görüşmedim. Hele bir de Zerrin'le görüşeyim ben.
Yok, azıcık bekle babaanne.
İkra mutfaktan telefonu getir.
Sonra gidiyor oyun.
He?
Yok bir şey.
Kediliğe girir.
İkra getirir telefonu.
Ne oldu? Aha. İlk silahımız hazır.
Aman çaya falan da yersin ha.
Hmm. Güzel. Sevdim bunu. Ne? İki tane mi? Neyse. Arkadaşlar bu arada çanta diye bir şey var. Orada oraya basınca işte neyse daha sonra anlatırım. Ee, durun bir dakika. Neyse sizi de bekletmeyeyim. Hadi oy oy paralar paraları bekliyordum arkadaşlar. Hadi ama. Azıcık daha para ver. Azıcık daha. Şurada şunu alayım. Şöyle zıplayayım dur. Bas. He bu değil. He. Dar. Hadi ama. Oh be. Tamam. <clears throat> Bu sefer de sesimi gıt çıkarmadım. Yani hiç çıkarmadım demek. Gıt çıkarmadım. Allah uçuyorum. İnemiyorum arkadaşlar. Ben bir reset çekip geleceğim. Evet arkadaşlar. Reset'i çektim. Kurtuldum sonunda. Şöyle bir de şöyle deneyelim. Ne yapıyor muyum arkadaşlar? Böyle çıkabiliyordum ben. Neyse. Başkalarının barınağına girince yapıyordum ben. beş bin param ol olsun. Şu, şunu, şunu alacağım. Bu çok güzel. Param da yok. Hadi güzel bir silah çıksın ya. Kötü bir silah çıkmasın.
Bir şey düştü sanki buraya. Yok. Lan. Anam flash. Flash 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 flash. Ya hadi ama. Bulaşacak kişiyi bugün de bulaşacak kişiyi ben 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 oldum. Gel lan buraya, pat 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 pat. Uçtum lan. Yok artık. Senin barınağına barınağına gireceğim. Şimdi neden bahsettiğimi anlayacaksınız. Aldım gitti. Hadi orada çantada. Silahlara ihtiyacım yok. Asıl ben silah alacağım. Ha. Ha. Tamamdır. Gördüğünüz gibi ben buraya her kaçabilir, tırmanabilir ve her yere lan oraya değil. Neyse. Şöyle tırmanalım. Hadi ama tırman şurayı Ant-Man'in Allah. Oy. Oy be. Son anda kurtuldum. Şimdi şuradaki silahını alıp gideceğim. Bu ne işe yarıyor ki? Allah. Lan oraya gitmek istemiyorum. Şuraya. Tövbe estağfurullah. Telefon bozuldu. Sonunda ya. Şu flash'ın barınağına bas basacaktım. Tövbe estağfurullah. İstediğim yere gitmiyor. Allahu Ekber. Eden. Hareket etmeden basınç istediğim istediğim yere gidiyor. Ama bir de bakın böyle yapınca hemen ben alıyorum. Bir de beyzime beleşe para geldi. yirmi beş mi? Ya da yirmi beş mi geldi? Bari üç yüz elli gelseydi. Ah, fırtına. Tamam. Seni de satın alayım. Sadece şu fırtına şeyini alacağım.
İşte bu kadar. Şimdi. Allah Allah geliyor. Git git git. Allah. Kaçmam gerek. Allah. Vay canına. Burada kalacağım. Geri geleceğim. Keşke flash'ı, flash'ı seçseydim ya. Şimdi kaçma zamanı. Ay, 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 ah. Dur. He doğru. O şey de değil. Oh. Gidin Allah aşkına. Şimdi ben yeniden oraya gideceğim. Allah aşkına ben böyle hayatımda böyle saçmalık görmedim be. Allah aşkına ben oraya mı basıyorum? Tamam. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Şuraya git Allah aşkına şuraya. Allah aşkına niye gitmiyor bu? Ben reset çıkıyorum. Sen beni öldürmedin. Ben dersin. Hayatımda böyle saçmalık görmedim ya. Hı hı. Yeniden doğdum. Ben yeniden doğamaz mıyım? Hı hı. Aa, dur bir de param o. Diyor şöyle. Yok ilk önce şunu. Hoppa. Haydi Allah. Tövbe.
Tamam. Aldım. Savaşmak mı istiyorsun? Geldim. Yapamaz. Demek demek benimle savaşmayı. Pat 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 pat. Ben savaşmak yapıyorum işte. Tırmanlarla. Sporlarına girmeyeyim. Ben buradan gidiyorum. Flash'a gireceğim. Allah olmadı. V V Y P. Allahu Ekber. Eşhedü en la. Hadi ama. Tamam. Alayım. İkisi de beş bin. Yine on bin. Ne şey olması gerekiyor. Gel bana, gel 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 gel. Seni yakında öldüreceğim. Efendim. Efendim. Efendim.
Gel şu masayı düzeltek, gel bir tanem gel.
Hmm, yukarıya çıkamadım. Ya ama ben çıkarım. Ha, çıktım. Vallahi çıktım. Vallahi burada bile çalışıyordur. Dur bir aklıma bir fikir geldi.
Oh, borsalarım gidiyor. Para kazanayım azıcık. Tam on bine gelmiş. İkisini de alabilirim.
Gel tut annem.
Tamam.
Şuradan tut, şeyle döndürecek. E, elinden yere koy anne.
Tamam arkadaşlar, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Aslında kısa bir tamamen bitiremem de. Yani. Yani ev işleri falan işte. Bir sürü işim var. Si- size söz tam tam bu, bunun, bunun çekemeyeceğim, çekemediğim kısmın, kısımlarını da e, kale savaşları oynayarak geçireceğiz. Hangisini alsam? Sen alacağım. Bu kaç lira? bin beş yüz mü? on beş bin mi? beş bin. İşte param olmuştur. Oo, iyi olmuş bile. Durun. Fazla dakika harcamayalım. Ee, ben oraya çıkıp geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, satın aldım. Şimdi Spider-Man oldum. Yuhuu. Ana. Buraya fethi mi olurmuş Spider-Man'in, neyse ne. Burası kaç lira? iki bin beş yüz. İlk önce e, yok doğru ya. Aldılar la. Şimdi ilk önce şeyimi alayım. Sonra silahlarımı koyayım.
Niye meşgule düşüreyim lan?
Meşgule mi?
Bak şu kadar aldım.
Düşürmedim ben. Neyse.
Hadi ellerini yıka masaya. Sofra hazır hadi.
Sen miydin o? Tamam.
Masaya hadi.
Evet arkadaşlar. Maalesef videomuz bu kadar oldu. Bu
Babaannem duydun mu? Bak ne söylüyor. Herkes sandalyesini alsın gelsin diyor. Hadi kalk.
tamam. Şimdi arkadaşlar söz bu kale savaşlarını on dakika oynayacağız. Yani on dakikada bitirir, bitirecektim ben. İşte on dakika bu kale savaşları oynayacağız. Hadi hadi gö- görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Tamam anne, geliyorum.